Afiyet olsun.
Herkese Denizli Gurme YouTube kanalından merhaba. Bugün sizlerle Aydın'da Kent Meydanı'ndayız. Bugün Mahir Tostçu'ya gideceğiz. Mahir Tostçu tandır ekmeğinde lezzetli bir tost yapıyor. Videomuza geçmeden önce Denizli Gurme YouTube kanalına abone olmayı unutmayın. Bu videoyu beğendiyseniz beğendim tuşuna, beğenmediyseniz beğenmedim tuşuna basabilirsiniz. Hadi hep beraber Mahir Tostçu'ya gidelim. Arkadaşlar şu anda Aydın'da Mahir Tostçu'dayız ve bizim için çok özel ve spesiyel bir tost yapıyor. Gördüğünüz gibi bir lavaşın üzerinde yapıyor.
Tandır ekmeği diyoruz biz buna.
Tandır ekmeği. Bu tek kişilik mi?
Bu minimum 2, 3, 4'e kadar da çıkabiliyor bazen. Şimdi sıcaklarımızı hazırlayacağız.
Salam, sucuk, bunlar hepsi de Aydın bölgesinin değil mi?
Hepsi Aydın yerelde.
Evet.
Bunlar burada pişerken bir yandan da kavurmamızı hazırlayacağız.
Evet. Kavurma bölgenin kavurması mı?
Yerelde zaten dana etinden. Kendi ev yapımı kavurmamız.
Evet. Ben özellikle fabrikasyondan daha çok böyle özel ev yapımı kavurmalar ya da gıdalar daha çok seviyorum.
Kullandığımız kavurma, çemen, tandır ekmeği bunlar zaten hepsi gündelik ev yapımı olarak yapılıyor. Günlük ürünler.
Harika. Az evvel iki kişilik olduğunu söylemiştin.
Evet, şu an 3'e çıktı.
Evet. Ben merakla bekliyorum.
Kavurmamıza geçeceğiz. Yumurtayı da atıyorum ben abi.
Evet arkadaşlar, şimdi de çırpma yumurtalar geldi. Harika.
Son olarak da zaten baharatlarımızı.
Burada acı biber falan, turşu da görüyorum. Onlar da eklenecek sanırım.
Bunlar yanında garnitür olarak ikram ediyoruz.
Evet.
İsteğe bağlı pul biber.
Ne taraftan çekeceğimi bir türlü karar veremedim. O kadar güzel ve lezzetli görünüyor ki.
Evet. Son aşamamıza gelmiş bulunmaktayız zaten artık. Bittiği zaman aşağı yukarı 70 santim bir tost. Totalde 2,5-3 kiloluk bir tost haline geliyor. Evet.
Arkadaşlar 70 santimlik bir tost. Tandır tost.
Afiyet olsun.
Evet arkadaşlar, şu anda Mahir Tostçu'dayım. Aydın'da. Gördüğünüz gibi bir 70 santimlik bir tandır ekmeğinde bir tost yapmıştık. Neredeyse bir rekor. Tabii ben rekora koşamayacağım. İki dilim olarak yemek istedim. Gördüğünüz gibi ne kadar lezzetli, ne kadar akışkan, halen devam ediyor. Şimdi şurada gördüğünüz gibi dolguyu, evet, bir tadalım. Harika. Özellikle tandır ekmeğinin ince olmasından dolayı burada tamamen malzemeleri yiyorsunuz. Yani sucuk, kaşar peyniri, yumurta ve kavurma. Kavurma özellikle kendilerinin ev yapımı olduğu için adeta kendimi evde hissettim. Benim için de önemli. İşlenmiş ürünleri ne kadar az tüketirseniz o kadar da iyi. Burada özellikle kavurmayı kendilerinin yapması çok önemli geldi bana. Sucuk çok lezzetli. Bu arada rekorlar kırılıyormuş burada. Hani 70 santimlik tek başına yiyenler var. Şimdiden imzalarını atmaya başlamışlar.
Tabii tabii denemelerimiz başladı. Bittiği zaman da aşağı yukarı 3-3,5 kiloluk bir tost oluyor zaten. Biraz zorlasa da bitirmeye çalışanlar oldu.
Evet, fiyatını merak ediyorsunuz. Böyle bir tostun fiyatını. Mahir Bey, fiyatı ne kadar?
Şöyle bir tostun şu anda minimum 2 kişinin yiyebileceği bir ürün. 3-4'e de çıkabiliyor. En minimize rakamlarla tuttuk. 38 lira gibi bir rakamımız var.
Çok mükemmel. Açık ayranınız var mı?
Henüz ona başlayamadık ama talep çok ciddi bir şekilde var. Biz biraz da talebe yönelik insanlara şey yapıyoruz. Yani çok talep nereden gelirse biz o ürüne yanaşıyoruz. Ama çok ciddi bir talebi var. Yakın zamanda o da menümüze girecek artık.
Süper. Evet arkadaşlar, ben yemeğe devam ediyorum. Arkadaşlar şu akışkanlığa bakar mısınız? Burada lezzetli bu akışkanlığı kaçırmayın. Mahir Tostçu'ya gelin. Evet arkadaşlar, bildiğiniz gibi bugün Aydın'daydık ve Mahir Tostçu'daydık. Mahir Tostçu bize tandır ekmeğinde lezzetli bir tost yaptı ve şimdi de yanımızda. Çok
Teşekkür ederiz. Demin de görmüş olduğunuz gibi bütün video çekiminde gösterdik zaten. Kendi özel tostumuz, spesiyel tostumuzu yaptık bugün. Kendi özel ev yapımı ürünlerimizle birlikte. İçinde 8-9 çeşit üründen oluşan. Bizi bugün Mahir Tostçu yapan en önemli ürünümüz de o zaten. Onun akabininde birkaç çeşit bireysel tostlarımız da mevcut zaten.
Evet.
Sucuk kaşarlı, salam sosis kaşarlı, ayrıca kavurma kaşarlı tostlarımız da mevcut.
Onun dışında ürünlerimiz bireysel ve ikişer, üçer kişilik olacak şekilde de yapabiliyoruz. En büyük özelliğimiz de tostlarımızı istediğimiz kadar uzatabiliyoruz. Bu 1 metre, 1,5 metre, 2 metreye kadar tostlar yapabiliyoruz.
Bugün yediğimiz tostun santimi 70 santim.
Aşağı yukarı 70 santim tostu. Yani totale vurduğumuz zaman 70-75 santim ve hemen hemen 3-3,5 kiloluk da bir tost oluyor bu.
Evet. Peki fiyatı ne kadardı bugünkünün fiyatı?
Bugün yemiş olduğumuz tostun fiyatı 38 lira.
38 lira.
Evet.
Arkadaşlar çok da lezzetliydi. Zaten videoda da paylaşmıştım. Bunun için nereye geleceksiniz? Mahir Tostçu'ya. Mahir Tostçu'nun adresi nasıl?
En belirgin şekilde Aydın Kent Meydanı'nın hemen yanındayız. Geldikleri zaman zaten mekanımızı da gördükleri şekilde en rahat şekilde bulabilirler. Zaten adres bilgilerimiz de hepsi sosyal hesaplarımızda mevcut.
Evet.
Bize oradan rahat bir şekilde iletişime geçip ulaşabilirler.
Evet. Çok teşekkürler. Arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna geldik. Denizli Gurme YouTube kanalına abone olmayı unutmayın. Bu videoyu beğendiyseniz beğendim tuşuna, beğenmediyseniz beğenmedim tuşuna basabilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Herkese selamlar.